Herkese merhaba. Özel harekat sırasında Rus birlikleri Donetsk Halk Cumhuriyeti'ndeki Soledar kentinin savunmasını kırdılar. Bunu altı Ocak sabahı Telegram kanalı ve Argonzo'ya bildirdi. Kanala göre, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri Bahmutskoye köyünün kontrolünü ele geçirmeyi ve Soledar'ın merkezine doğru ilerlemeyi başardılar. Başarılı kanat atılımları nedeniyle düşman, merkezin kuzeyine çekilmek zorunda kalıyor, mesajda ekliyor. Geçtiğimiz Aralık ayında Çeçenistan Başkanı Ramzan Kadirov, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Soledar'da önemli kayıplar yaşadıklarını ve Ahmat'ın birimlerinden birinin savaşçıları tarafından şehrin süpürülmesinin görüntülerini gösterdiğini söyledi. Buna ek olarak, Zaporozhye yönünde, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin gradların hesaplanması Kuvoklov'un pozisyonlarını ortadan kaldırdı. otuz bir Aralık'ta, Rus paraşütçülerinin ve özel bir askeri şirket olan Wagner'in savaşçılarının Artemovsk'taki Kuvoklov'un savunmasını kırdıkları ve şehre girdikleri bildirildi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.